Günaydın kardeşim, nasılsın? Oğlum siz bu saatte uyumuyor musunuz lan? Hayırlı sabahlar. Oğlum saat 5 lan. Niye uyumuyorsunuz anlamadım siz. Merhaba, hoş geldin kardeşim. Daha durumlar nasıl? Abi siz saat kaça kadar uyanık kalıyorsunuz? Hmm. Erken uyudun, erken kalktın. Anladım. Ne bileyim korktum bir anda. Yani korktum bir an dedim. Bunlar hiç uyumuyor mu? Ne yapıyor acaba? Sabah saati diye pek gelen olmaz herhalde. Gazi Paşa'dan Antalya'ya gidiyorsun. İyi. Bu arada diğer arkadaşlar kimler? Onlar gelip muhabbet etmeyecek mi? Ha, uykun geldiydi, uyumuştun, şimdi uyanıksın. Ne yapalım, biz de sabah vakti iş başı. Bak saat kaç? Daha işteyim. Daha çalışıyorum. Ece hoş geldin. Aleyküm selam. Tüm yeni gelenler, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar şuradan kanalıma beğenip bir de şuradan yardımcı olur musunuz? Günaydın. Evet ya. Durumlar nasıl arkadaşlar? Oğlum 17 kişi geldi. Ben gelmezler diye zannediyorum. 2-3 kişi zannediyorum. Lan hepiniz niye uyumuyorsunuz? Anlamadım. Hadi ben uyumuyorum. Siz niye uyumuyorsunuz? Evet ya, durum ortada. Merak ettim şu 17 kişi ne yapıyor acaba? Bir çete katılın abi ya. Ha, uykun yok. Orada burada. Su kokuyormuş. Ya poğaça kokuyor ya su kokuyor. Aleyküm selam. Sinan. Ağzını topla. Terlikle toplatırız abi. Zorlama fazla değil mi? Aleyküm selam arkadaşlar. Tüm herkes hoş geldiniz. Ya Arda gel vereyim. Gel sana vereyim abi. Sağ ol, teşekkür ederim Arda. Sinan zoru nerede Sinan? Zoru nerede tamam. E ne yapalım oğlum, geceden beri bir şey yemedik lan. Arkadaşlar şuradan kanalıma beğenip şuradan da abone olur musunuz? Tam şuradan görünüyor. Şu butonları bir tıklayabilir miyiz? Evet, tüm yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. <coughs> 30'a ulaştık. İlginç bir şey. Sabah sabah bu kadar insan uyumuyor. Helal olsun.
Ya moderatörler şu an uyuyordur. Ki uyuması lazım yani ikisinin de. Bu sabah sabaha kadar uyanıklarsa kusura bakmasınlar da ne yiyip içiyorlar ya. Balın işi bitti mi? Yok, balın işi bitmedi. Evet. Zaten birazdan yayını kapatacağım. Çünkü çalışmam gerekiyor. Hani birkaç dakikalığına öyle yemek yerken anca müsait oldum. Dün açacaktım dün akşam. Müsait olamadım bir türlü. Yani bu sabaha kadar böyle. Ha, balon. Balon yapacağız. Dün gene top aramaya başladım. Lastik top bulamadım abi ya. Nereden bulacağım hiç bilmiyorum. Beşiktaş'ın her yerine baktım ya. Ama bugün bir şey yapacağım ya. Hı hı. 34 kişi ne yapıyorsunuz? Bir çete katılın ya. Bir tek kaldık burada. 34 kişi sadece izliyor. Evet ya, zor hayat bu. Arkadaşlar şuradan beğenip bir de abone olur musunuz? Madem izliyorsunuz bari beğenin, destek verin. Amin. Gençler şuradan bir beğenebilir misiniz? Bak, her işin hepsi öyle. Sen uzaktan baktığın zaman o iş sana çok kolay gelir. Ama yakından işin içine girdin mi Allah'ım beni uzak tut dersin. Evet, yani yarı psikolog sayılırım. Merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar aranızda aç olan varsa sabah kahvaltısı zaten yapabilir. Ha, yakınımda olan varsa gelsin ben ısmarlayayım. Değil mi yani? Evet, bu arada tüm yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar 51 kişiyiz ama nedense kimse chat'e katılmıyor. Katılmıyorsanız bari şuradan bir beğenip bir de abone olur musunuz? 51 kişiyiz şurada ya. Allah neceyim böyle gördüğün gibi çalışıyorum. Arda git ya Arda, niye duruyorsun burada?
Aa, Max, ilaç kullanma. Hiçbir zaman ben haplardan yana değilim. Yani benim şeyim insan zihni ve üzerine. Yani insanın beyin yapısının kendini hasta edebilip hastalıktan kurtulabildiği üzerine düşüncem var. Yani ben şu şekilde düşünüyorum. İnsanlar kendi düşünceleriyle kendi sağlığını kötüye de atar, kendi düşünceleriyle kendi sağlığını iyileştirebilirler. Nasıl? Örnek olarak göstereyim size. Mesela akıl sağlığıyla veya sıkıntılı olan insanlarda çoğunda görülen şey şu: beyin kısmının bir kısmını kullanmıyor. Yani beyin kısmı orada mahvolmuş durumda. Bunun sebebi ne? Stres, işte bu zorlu, baskılı durumlar, işte sıkıntılı yaşam veya gelecek kaygısı, bu gibi durumlarda yani deli dediğimiz kişiler aslında bu gibi durumlar onların beyninin yarısını uyutuyor. Yani bir şekilde orayı etkisiz hale getiriyor. Yani bu da onun sağlığını etkiliyor. Yani bir yerini kullanamama, örneğin başka bir şeyler olma gibi. Doğuştan engelli olanlar, onlar ayrı bir konu. Psikoloji olarak sıkıntı yaşayanlardan kastediyorum. Tekrardan söylüyorum. Psikolojik olarak sıkıntı yaşayanlardan kastediyorum. Yani beyin olarak kendini hasta da edebilir, hastalığını iyileştirebilirler. Aleyküm selam Adanalı, hoş geldin. Ha, helallik. Teşekkür ederim kanka ya. Saç çıkaran formül lazım. Sana bir formül söyleyeyim aslında. Sarımsak. Bak bunu sana kimse söylemez. Ben denedim bak. Bak bende bazı yerlerde hala kellik var. Hala kullanıyorum. Sarımsak, limon tuzu, limon, bir limonun bir çay kaşığı kadar sık üzerine karbonat, onu şampuanla iyice bir karıştır, saçına uygula. Bir 15-20 dakika sonra o saçın durula. Çok güzel olacak. Bak bayağı da güzel parlak yani. Benim şuralar bayağı gitmişti bak. Tekrardan yeşermeye başlıyor. Tekrardan çıkmaya başlıyor fark ettim. Abi GPT gibisin, <laughs> bir şey soruyorum desen destan yazıyor, sen de öylesin. Ya kanka şimdi şöyle bir şey var. Bildiğimiz bir konuysa elimizden geldiği kadar yani şey yapmaya çalışıyoruz. Tahriş etmez kanka. Tahriş etmez bu.
Yani bu söylediğim şey tahriş etmez. Ayrıca yani haftada bir defa, iki defa yapman yeterli. Ama sana şunu da söyleyeyim. Her insanın saç yapısı farklıdır. Şunu bil yani. Saçını kontrol et. Sana söyledim ha, ben şey yapayım sürekli devam edeyim diye bir şey yok. Sana söyledim bu konuyu. Kontrol et. Kontrolünden önce bir saçını yap bir defa. Bir izle yani. Bakalım bir etkisi oluyor mu? Yan etkisi var mı? Yoksa eğer devam et. Varsa bırak. Başka bir yöntem ara. Evet, bu şekil. Bu arada son birkaç dakika yayını kapatacağım. Çalışmaya devam etmem gerekiyor. Evet, böyle işte arkadaşlar. Akşam yayın var. Canlı yayına gireceğim akşam. Yani yayınıma gelmek isteyen şuradan abone olabilir arkadaşlar. Bildirimleri de tümünü yaparsanız yayını kaçırmamış olursunuz. Kanka o ne ya? Emre bilmem ne bir şey yazmışsın. Anlamadım pek o kelimeyi. Evet arkadaşlar, şu an 40 kişiyiz. Hani sen çok fazla bir şey istemiyorum. Şuradan bir beğeni, şuradan bir abone oluyorsunuz. Akşam canlı yayınımız var. Katılmak isteyenler, gelmek isteyenler şuradan bir beğeni yapabilir. <laughs> Fenası, fenası. Ya Kerim. Kanka sen niye bu ismini değiştirdin? Tamam şey yapmışsın ama bu isminle gelme. Bana doğru düzgün isminle gel. Evet. Arkadaşlar 41 kişiyiz. 41 kere maşallah diyoruz ama nedense kimse de şey yapmıyor. Evet. Öyle işte gençler. Yapacak bir şey yok. Akşam değil de bugün 1-2 gibi çıkacağım. Öğlen 1-2 gibi çıkacağım. Akşam 6.30-7 gibi yayın var. 6.30-7'de yayında olacağım. Akşam. Öyle işte arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dünya hali. Ya çalışacaksın, ya sürüneceksin, ya da siktir olup gideceksin. Hani ben demiyorum, hayat felsefem budur.
Evet, işte öyle gençler. Arkadaşlar bir de bende nedense şöyle bir şey var. Ben bir türlü kendi yaşıtlarımla anlaşamıyorum. Yani benle anlaşan insanlar genelde 30, 32, 33, 40 bu yaşlar arası. Ya ben niye yaşıtlarımla anlaşamıyorum? Ha, can sıkıntını alırız kanka, sıkıntı yok ya. Vallahi ben kendimi bir türlü anlamadım. Nedense bir türlü yani kendi yaşıtlarımla anlaşamıyorum. 20, 22, 23 işte bu yaşlarla anlaşamıyorum. 30, 32, 35 böyle gidiyor yani yukarı doğru. En aşağı 30. Bunlarla anlaşabiliyorum ancak. Dönerciyiz. Boğaziçi Tıp yazmış bir de. Kanka ben de belki tıbba gelebilirim. Yani sınavlara çalışıyorum. Zihnin olumlu ve akıllıca düşündüğü için. Onu bilmiyorum ama nedense ne bileyim yaşlı bir ruhtayım yani. 5 yaşında olabilirim ama 80 yaşındaki adamın ruhunu taşıyorum. Öyle diyeyim yani. Bana şimdiki gençlerin yaptığı şeyler çok saçma geliyor. Yani neymiş? İki eğleneceğim diye 5 günlük çalıştığım şeyi, 5 günlük verdiğim emeği iki tane geri zekalıyla neymiş? İki içki içecekmişiz, iki şey yapacakmışız. Ne gerek var? Ben o parayı oraya vereceğime gider iki tane altın alırım, köşeye koyarım. Mantıken değil mi? Mantıklı yani. Yani ben böyle düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum acaba? Yani kaportacı. Evet, bu arada arkadaşlar son böyle saniyeler. Yayını kapatacağım birazdan. Ben bilmiyorum, siz karar verin arkadaşlar, yanlış mı düşünüyorum? 5 günlük emeğimi gidip iki tane rakıya vereceğime iki tane altın alsam, evde tutsam daha mantıklı değil mi? Yani bu yüzden ben yaşıtlarımla anlaşamıyorum. Onların söylediği birçok şey bana ters geliyor.
Sağ ol, ne demek ya, oyalamak değil aslında, ben de bir iki bekliyorum, bir şey bekliyorum aslında onun için. Yani oyalamak meselesi değil, ben şurada birkaç dakika böyle geçirmek istiyorum. Birazdan kalkacağım. Tekrar çalışacağım. Devam. Evet, 51 kişiyiz arkadaşlar. Şuradan bir beğeni bir de abone olabilir miyiz? Beyler, beyler bayanlar. Şuradan beğeni, şuradan da bir abone olabilir misiniz? Şöyle bir tıklayın. Zülfiye Haydarova, Hazar dili. Azerbaycan'ı Hazar dili diyor herhalde. Emine Baş, 22 yaşındayım kanka. Ben şu an 22 yaşındayım ama yaşıtlarımla anlaşamıyorum. Yani en az 30-30 kaç yaşındaki insanlarla anlaşabiliyorum. Özellikle nedense 70 yaşındakilerle var ya hiç kimse benim kadar iyi anlaşamaz. Ha, çalışanı sever. Patron da çalışanı siker. Rezil patronlar. Neyse. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Ben yayını kapatıyorum. Söylemek istediğiniz son bir şey varsa buyurun söyleyin. Yayın kapandıktan sonra canlı yayınların altında açıklama bölümünde benim sosyal medya hesaplarım var. Oradan bana direkt iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. İşte Snapchat, TikTok, Instagram, tüm sosyal medya hesaplarım canlı yayın açıklama kısmında. Canlı yayınlarımın açıklama kısmında tüm hesaplarım var. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Akşam görüşürüz. Sabah yayını bitti. Akşam saat 6.30-7 gibi yayında olacağım. Buradaki herkesi bekliyorum. İyi, iyi günler dileğiyle.